Evet, Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, bir önceki videomuzda su dalgalarında girişimin konusunu anlatmıştık. Şimdi burada su dalgalarında girişimle ilgili 3-5 soruya bakmaya çalışacağız. Su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde özdeş ve aynı fazlı iki noktasında kaynağını oluşturduğu dairesel dalgalar aşağıdaki gibidir. Çembersel çizgiler dalga tepelerini gösterdiğine göre, yani çembersel çizgiler dalga tepelerini göstermişse arkadaşlar kesikli çizgileri verirdi. Normalde onları da düğüm çizgisi olarak ifade ederdi. Demek ki onlar ifade etmemişse o şekil şöyle diyebiliriz. Bunların tam iki dalga katarı arası mesafenin tam ortasında düğüm çizgisi olacaktır. Şu mavi çizdiğim kesikli yerler düğüm çizgisidir o zaman. Yani iki tanesinin iki tepenin tam ortası. Şimdi leğendeki K, L, M noktalarından hangileri hareketsiz düğüm çizgisi olabilir? Hareketsiz derken şimdi arkadaşlar tepe tepe olursa, tepe tepe birbirlerine doğru gelirse bir an için birbirlerini güçlendiriyorlar, büyük bir dalga oluşuyor. Çukur çukur olursa yine aşağı doğru bir an birbirlerini güçlendiriyorlardı. Konu anlatımında anlatmıştık. Ama biri tepe, biri çukur gelirse bunlar bir an için birbirlerini sönümlüyor. Bir an için sanki dalga yokmuş gibi, yani duruyormuş gibi gözlenirdi. Sönümlemede. Bunu sönümleme diyoruz. Sönümleme. Şimdi bu durumda sönümlemenin olduğu, yani tepe çukurun olduğu yer neresidir? Bize onu soruyor. Bir bakalım. K noktası. İki tane tam çizginin üzerine gelmiş. Yani tepe tepe noktası. M noktası. Bakın hiçbir çizgi geçmiyor üzerinden. Demek ki bu şöyle çukur noktada. O zaman çukur noktadaysa iki tane çukurun üst üste bindiği yer M noktası da olmuyor. Orada dalga katarı. K dalga katarı. Dalga katarı. M dalga katarı. L'ye bakalım. Şu tam çizginin olduğu yer tepe noktası. Şöyle kesikli çizgiyi devam ettirirsem çukur noktası. Yani tepe çukur üst üste gelmiş. Yani sönümleme var. O yüzden L duruyor gibi gözlenebilir. Orada hareket yokmuş gibi gözlenebilecektir. Cevabımız yalnız L olacak.
Dalgalar yukarıdaki fiziksel özelliklerden hangilerini gerçekleştirir diyor. Dalgalar arkadaşlar, şimdi zaten konumuz girişim. Girişim özelliğini gösterir. Dalgalar 10. sınıf konusunda yansıma özelliklerini gösterir. Sanki aynalan özelliklerine benzerdi yansıması. Odakta toplanma, merkezde toplanma falan vardı. Paralel gelirse odakta toplanır. Odakta olursa yine paralel gider dalgalar, düz bir şekilde gider falan diyorduk. Yansıma özellikleri de var 10. sınıf konusu olarak. Kırınım olayı da arkadaşlar bir önceki yine dalga mekaniğinin girişinden anlattığımız başlık. Üçü de vardı. Hangilerini gerçekleştirir? Üçünü de gerçekleştirir diyoruz. Evet, şu sorumuza bakalım. <coughs> Su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde özdeş ve aynı fazda S1, S2 kaynaklarının titreşmesiyle oluşan dalgalar şekildeki gibidir. Bu leğendeki K, L, M noktaları ile ilgili yargılananlardan hangileri doğrudur? Şimdi bize kesikli çizginin çukur, tam çizginin tepe olduğunu söylemiş. O zaman K noktası iki tane tam noktaya denk geliyor. K noktası o zaman tepe tepe. L noktasına bakalım. L noktası bir tane tepe tam çizgi, bir tane kesikli çizgi var. O zaman ona tepe çukur diyebiliriz. Yani K noktası katar, L noktası düğüm çizgisi. M noktasına bakalım. M noktası iki tane kesikli çizgi. Yani çukur çukur. Şimdi bu durumda bakalım sorularımıza. K noktası çift tepe, M noktası çift çukurdur. Evet, K noktası tepe tepe, M noktası çukur çukur doğrudur. L noktası hareketsiz düğüm çizgisi üzerinde bulunur. Evet, L noktası tepe artı çukur olduğu için burası bir an için hareketsiz oluyordu. Bunu da aldık. L ve M noktanın genlikleri eşittir. L ve M noktanın genlikleri. L noktası tepe çukur burada sıfır, genlik yok. Arkadaşlar o yüzden <clears throat> L noktası genliği olmadığı için böyle bir şey eşittir falan diyemeyiz. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar girişim deseninde neler öğrendik onlara bakalım. Girişim deseni kaynaklar birleştiren doğru üzerinde ardışık <coughs> çizgi arasındaki mesafe lambda bölü 4'tür diyor. Evet. Bakın. Birinci düğüm çizgisi birinci katar noktası. Ya da merkezi dalga katarıyla hemen birinci düğüm çizgisi. Aralarındaki mesafeler lambda bölü 4'tür.
Eğer bakın S1 ve S2 kaynakların arasındaki mesafeyi D olarak alırsak tam merkezi dalga katarının geçtiği yer merkez doğrusu diyelim buna. İki eşit parçaya bölüyor. D bölü 2, D bölü 2. Onlar ifade ediyor. Sonra ne demiştik? Mesela burada sağ tarafta 3 tane düğüm, 2 tane dalga katar oluşursa mesela bunun bu tarafından 3 tane düğüm, 2 tane dalga katar oluşur. Birbirlerine simetri şeklinde olacaklar. İkinci öncülümüz ne demiş? Kaynaklar arasında faz farkı yoksa kaynaklar birleştiren doğruyu iki eşit parçaya bölen merkez doğrultusunun sağında ve solunda oluşan karın ve düğüm çizgileri birbirine eşittir. Evet, ifade ettim bunu. Üçüncüsü, bütün çizgiler kaynakların arasından geçer. Kaynaklar üzerinden çizgi geçmez. Evet arkadaşlar, bunu tekrar bir ifade edelim. Bütün çizgiler desen, yani arkadaşlar girişim deseni kaynakların arasında olur. Ne kaynakların üzerine gelir ne kaynakların dışına çıkabilir. Bunu unutmayalım. Yorum sorularına bunlardan gelebilir. Aklımızda tutalım bunları. Bununla ilgili başka bir şey, aklımıza gelen başka bir şey yoktu arkadaşlar. <clears throat> Bu karın noktalarının ve düğüm çizgisinin bununla ilgili problemlerde nasıl çözülecek? Bir sonraki videomuzda oradan devam edeceğiz. Oraya geçmeden önce arkadaşlar bunları üzerinde duralım. Bunlarla ilgili soruları bitirip öyle bir sonraki videomuza geçmemiz lazım. Çünkü bunlar oturmadan orada işlemlerde çok bir şey anlayamayabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar burada o işlemlere güvenmeyelim. Bazı sorularımız işlemlerden çıkar ama bazen de sadece şekil üzerinden yapmamız lazım. Yani artışık olarak düğüm çizgisi katar noktası arasındaki mesafeler ne olur? Artışık olarak katar katar ya da düğüm çizgisi düğüm çizgisi arası mesafe ne olur? Bunları güzelce öğrenip öyle bir sonraki videomuza geçelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.